Günaydın, hayırlı pazarlar. Bugün sürpriz bir şey var. Erzurum'un meşhur yumurtalı yumurta kayganası. Yapımı üç tane yumurtamız var. Haşladım. Soyayım, geleyim. Evet, yumurtalarımızı böyle dörde böldük. Tereyağımızı erittik önce, sonra bunları koyduk, koyacağız. Evet, tavamızı değiştirdik. O biraz büyük geldi. Çünkü neden? Az kişiyiz o yüzden, iki kişilik bu. Şimdi bu biraz böyle tereyağıyla hafif kızaracak, ondan sonra görüşürüz. Evet, yumurtalarımız kızarmak üzere. Bakalım. Bakın şöyle. Şöyle bakın bakın. Oy, oy, oy. İşte böyle. Evet, burada da Aybars ve Alparslan var. Ya sıçramaya başladı. Sonra evet, şu yumurtayı, bir tane yumurtayı çırptı, çırpındırdık, mırpındırdık böyle. Oh. Bu Erzurum'un meşhur yumurta kayganası, yumurtalı yumurta kayganası. Evet, yumurtalı yumurta kayganamız hazır. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Değişik farklı kahvaltılık arayanlar için. Bakın şöyle muhteşem. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Bugün küflü peynirimiz yok. Buzluktan çıkarmadım. Bugün eski peynir yedim. Evet, kahvaltılarda. <laughs> Evet. <laughs> Aybars yapma, Aybars otur Aybars. Alparslan. Hello. Evet, ikizlerimiz gidene kadar böyle çekere, babası da kızarsa kızsın, beni ne, beni ne. Alparslan aşkım. Şeref de geldi balkonda. Evet, bizim hayatımız bu işte, yaşantımız bu. Çok güzel, eğlenceli yaşantımız var. Alparslan, Alparslan tamam, kapatırım, hadi görüşürüz.